Gelin şu nevresimleri değiştireceğiz. Leş gibi olmuş leş. Koşun koşun.
Hayırdır?
Yani işte.
İpek senin bu ani gelen temizlik aşkın beni benden aldı, gözlerimi yaşarttı. Ya kızım kafa dinleyelim birazcık. Ne istiyorsun sen bizden?
Bir parça temiz olmanızı istiyorum. Bu çarşaflar kaç gün önce değişti? Haberiniz var mı? Koklayan yerlerinizde problem mi var sizin? Pissiniz pis.
Sensin pis, pis gıcık. Ya annemle Fadik teyze gitti bu başladı ha. İyi be tamam, bağırma. Yapacağız. Yapıyoruz işte.
Bari.
Kızlar, bu ne?
Bunlar senin özgürlüğünü sağlayacak kağıt parçaları güzellik. Yaşasın hayatın özgürlüğü. Yaşasın hayatın yeni hayatı.
Ya size inanamıyorum ben ya. Ya çok fenasınız. Nereden buldunuz bunu? Bakın kendinizi zora soktuysanız elimi bile sürmem.
Hı hı. Hiç zora sokmadık. Babamın eli açılmış. Parayı geri ödedi. Yani hiç problem yok. Kızım. Artık istifa edebilirsin. <laughs> Artık kimseye katlanmak zorunda değilsin.
Yaşasın! Artık şirkete gitmek zorunda değilim. Artık o zalim, işkenceci Didem'in suratını görmek zorunda değilim. Artık her gün o Murat'ın. Artık her gün Murat'ı görmek zorunda değilim. Hatta hiçbir zaman göremeyebilirim.